Merhaba, Sözcüklerin Cinsiyeti podcast serimizin dördüncüsünde beraberiz. Ben Senem Timuroğlu.
Ben Feryal Saygılıgil.
Ee, on beş günde bir sizlerle e, baş başa e, oluyoruz. Ee, evet, e, ayrıca sizin de tabii e, yorumlarınızı bekliyoruz. Sözcüklerin cinsiyeti at gmail nokta com, sözcüklerin cinsiyeti at gmail nokta com'a yorumlarınızı ve fikirlerinizi bekliyoruz. Ee, şimdiden çok güzel e, yorumlar geldi. Ee, onları da değerlendiriyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi bu podcast'imizde e, Türk Edebiyatı'nda, Türkçe Edebiyatta, her ikisini de kullanıyorum. Ee, bu bahsettiğimiz fallosantrik, e, fallus merkezci logos'tan e, nasıl çıkma çabaları, yani bu direniş stratejileri, e, çıkmak için dille e, oyunlar, e, farklı farklı e, söylem biçimlerini kullanmak gibi e, neler yapmış e, yazarlar, onlara bakacağız. E, tabii biz bu podcast'te Leyla Erbil'den ve Sevgi Soysal'dan ağırlıklı olarak bahsedeceğiz ama e, bu çaba Leyla Erbil'lerle, yani bin dokuz yüz ellilerle birlikte başlamadı. Çok çok daha öncesine dayanıyor. E, on dokuzuncu yüzyıla dayanıyor. on dokuzuncu yüzyılda benim de doktora çalışmam olan ve e, iki bin yirmide iletişim yayınlarından Kanatlanmış Kadınlar e, adıyla e, yayınlanan e, kitapta bahsettiğim gibi Fatma Aliyeler var. Öncü bir yazar olarak Fatma Aliye'yi alabiliriz beş romanıyla. E, ama tabii onun kız kardeşi Emine Semiye, e, şairler var, şair Nigar, e, Makbule Leman, daha sonra e, Leyla Saz. E, pek çok, e, şu an e, hepsinin adını saymayacağım ama ileriki podcastlerde bu konuyu değil mi Feryal'cim ele alırız başka bir e, sözcük etrafında.
Evet.
E, mu-, muhtemelen de yazar sözcüğü e, etrafında alırsak, e, yazar sözcüğünün cinsiyeti var mı yok mu bunu tartışırken. E, ama bizim coğrafyamızda e, bin dokuz yüz yirmi üçlere gelene kadar, ki burada Yaşar Nezihe'yi de e, saymak isterim. E, Türkçenin ilk bir Mayıs e, şairi kendisi ve Nazım Hikmet'in e, işçilerin anası dediği e, Yaşar Nezihe ve sonra da Bükülmez soyadını aldı. E, Yaşar Nezihe, e, Nezihe Muhittin, Suat Derviş, e, şu an ilk aklıma gelen Halide Edip tabii ki de.
Halide e, özel dönem bu üçleme Handan, Zeyno'nun oğlu ve e, üçüncü kitabın adı neydi?
Kesinlikle.
E,
E, sonra Şüküfe Nihal var.
Evet.
E, Halide Nusret var. E, yani esasında iki kuşak var.
Hı hı.
E, birinci kuşak e, Fatma Aliye, Emine Semiye, Fatma Fahrünisa, e, Şair Nigar, Selma Rıza, e, ondan sonra e, ikinci kuşak ise Nezihe Muhittin, Suat Derviş, Halide Nusret, Şüküfe Nihal. Tabii e, Halide Edip. E, Halide Edip çok kanonik olduğu için e, adını bir anda söyleme, <laughs> söylemekten karşı kaçındım belki de bilerek.
Hı
Sonra e, Fatma Nudiye Yalçı var, Neriman Hikmet var. E, Dolayısıyla e, pek çok bin dokuz yüz yirmi üçe geldiğimizde e, bir e, kadın edebiyatı geleneği, külliyatı oluşmuş durumda. Kadınlar kalemi ellerine alarak bu bahsettiğimiz e, eril dilden e, ve onun imgeleminden e, çıkarak kendileri kendilerine has deneyimden yola çıkarak bir imgelem oluşturmaya başladılar özneler olarak, yazan özneler olarak. Ve fakat bu iki kuşak sonrasındaki üçüncü kuşak, yani Leyla Erbiller, Sevgi Soysallar, Tezer Özlüler, bu bir ve ikinci kuşaktan e, haberdar olamadılar maalesef.
hı.
E, ki Suat Derviş yetmişlerde vefat ediyor. E, buna rağmen olamadılar bazı nedenlerden dolayı ki bunları da ileride konuşuruz. E, o yüzden önce e, bunu e, söylemek istedim. E, onlara e, e, haklarını iade etmek e, için e, ama daha ayrıntılı konuşacağız elbette. Leyla Erbil'e geldiğimiz zaman e, Leyla Erbil'le ilgili e, benim bir e, Kara Kıta'nın Türkçe Hali Leyla Erbil diye bir yazım var.
Hı hı.
Orada e, Helen Cixous'un Écriture Féminine'in üzerinden Leyla Erbil'in e, yapıtlarına bakmıştım. E, ve e, şunu keşfetmiştim. E, bin dokuz yüz yetmişlerde yayınlanan Medusa'nın Kahkahası Manifestosu'dan çok önce, yani bin dokuz yüz elli altıda ilk öyküsünü yayınlıyor Leyla Erbil. E, esasında bu e, o dilden çıkma, yani dilin eril olduğunu fark etme ve bu eril dilden çıkmak için yeni bir dil oluşturma ihtiyacı çoktan başlamış idi e, bizim e, Türkçe edebiyatın içerisinde Leyla Erbiller tarafından. E, ama tabii e, onlar e, Fatma Aliye'leri bilmiyorlardı. Esasında e, dediğimiz gibi Fatma Aliye'lere geri döndüğümüzde de bu dil çabası bir yandan ama aynı zamanda da bir e, dediğim gibi metaforlar, bir karşı söylem çoktan başlamıştı diyebiliriz.
Hı hı.
E, fakat burada tabii farklılık şöyle geliyor, bilinç dışı farkındalığı. Çünkü Leyla Erbil biliyorsun Feryal, psikanaliz ve Marksizm e, benim kaynaklarım der.
Hı hı.
Dolayısıyla burada tam da esasında Fransız feministlerinin psikanalizin eril tarafını nasıl hani e, eleştirdikleri gibi, e, Marksizmi de aynı şekilde o cinsiyet körü tarafını gördükleri gibi Leyla Erbil de çoktan bunu görmüştü kadınlık deneyiminin getirdiği bir bakış açısıyla.
Hı.
Dolayısıyla ben çok öncü e, bu anlamda e, görüyorum onu. Kendisine feminist demese dahi, e, çünkü o dönemde öyle bir e, e, sözcük kaybolmuştu e, entelektüel hayattan. Neden? İşte o tam da kadınlık mefkuresi ve kadınlık davasını bin dokuz yüz yirmi üçe kadar getirenlerin o alandan silinip süpürülmesi sonucunda sadece toplumsal gerçekçilik ve Marksizmin hakimiyeti altında bir edebiyat ortamında, bir entelektüel ortamda feminizm yok idi. Dolayısıyla kendilerine feminist demiyorlardı, diyemiyorlardı ve geçmişi de bilmiyorlardı. Oradaki kadın hareketinden de bir haberlerdi. Ama kendi kadınlık deneyimlerinin getirdiği görüşle o alanı keşfedip o alanla ilgili üretimde bulunmaya başlamışlardı çoktan. Dolayısıyla belki diyebiliriz ki bin dokuz yüz yirmi üç yirmi beş sonrası kadın hareketi, otuz beş sonrası daha doğrusu yok edildikten sonra edebiyatta e, devam etmeye e, devam etti bin dokuz yüz seksene kadar da de, de, dedik zaten, diyoruz da. Yani e, bu birinci, ikinci dalgalar meselesi çok keskin değil. Orada süreklilikler var. Birbirlerini tanımasalar, bilmeseler de e, böyle bir e, zincir söz konusu. Leyla Erbil bu anlamda bilinç dışını, yani kadınlık deneyiminin bilinç dışını e, yazıya döken e, ve bir dil inşa etme yolculuğuna çıkan bir yazar. Füsun Akatlı'ya söyleşisinde de şöyle diyor, e, tam da işte bin dokuz yüz elli altıda ilk öyküsü Uğraşsız'la ilgili hikayeye başladığımda erkek egemen dilini hep insanı eksik, yanlış anlattığını düşünüyordum. Özellikle din ve cinsellik alanlarında kadını dışlayan yalanlar, değinilmez tabular sanki beni bekliyordu. Bu alanlara yeni bir imgelem açmaya, yeni bir dil yakalamaya çabaladım. Yani bu dil yakalama çabası çok bilinçli bir şekilde var Leyla Erbil'de biliyorsun.
Hı hı.
Ee, büyük harf yazmadığı zamanları biliyoruz. Ee, belki orada büyük harfin işte iktidarı, dilin iktidarı meselesi üzerinden ya da dilin şiddeti üzerinden bir eleştiri getiriyor olabilir.
Hı hı.
Bu küçük minör harflerle yazıyor olması. Ee, mesela virgülleri, üç tane virgülü yan yana, noktalama e, işaretlerini çok farklı kullandığını biliyoruz. E, yan tireler e, koyduğunu e, biliyoruz. Özellikle kalanda e, Ben çok severim Kalan'ı, e, biliyorum sen de seviyorsun. E, oradaki yazı stili e, çok dikkat çekicidir. Ben şimdi bir Kalan'dan da iki bin on birde yayınladığı kısa bir e, hani dinleyicilerin hakkında bir fikir olsun diye e, okumamış olanları ki buradan e, mutlaka Leyla Erbil'le tanışmalarını tanışmayanların e, öneriyorum. Biraz okumak istiyorum. Şöyle diyor. Eril taassubun uysal tiryakileri, yan tire. Yaradan'ın, bu arada hepsi küçük harf. Yaradan'ın yarattığı gövdeden tire, utandırılmış kadınlar ordusu tire, ataerkilin tire, erkin baş parmağı tire, tepesinde kadıncıkların tire, kendi doğasının tarihini öğrenememiş kardeşlerim benim tire, kendi zebellahlarına boyun eğmiş tire, Engizisyon'dan kalma tire, romantik ve sömürgen bir hayal gücünü kutsallaştırıp tire, tapan tire, eril taassubun şehvetlileri. Evet, kadınlara sesleniyor burada ve e, Leyla Erbil'in dili çok hem ironik hem serttir. Ben ona çok böyle bir öfkenin ince ince bir öfkesi olduğunu düşünüyorum. O dilin, yani kadınların e, maruz kaldığı eril şiddetin içerisindeki o öfkelerini e, dile getirmenin bin bir yolunu bulmuş e, ve e, en incelikli, Türkçenin en incelikli haliyle, en derin haliyle de bunu harika dile getirmiş bir e, yazardan bahsediyoruz. Ve sözü sana bırakıyorum. E, biraz da Leyla Erbil'den sen bahsedersin diye.
Hı. Ee, şimdi Leyla Erbil'i e, kendisi de sertti. <laughs> Sadece dili değil. E, sert de.
Biz senle, biz senle Leyla Erbil sempozyumunda karşılaştık Paris'ten döndüğümüzde, hatırlıyorsan.
Evet, sen olduğun sempozyumdu değil mi o? Sen düzenledin.
Evet, e, evet, bizim Bilkent'in düzenlediği. Evet, ben de görevliydim.
Ee, evet, ben evine falan da e, gitmiştim ve e, gerçekten böyle bir e, insanı ürperten bir tarafı vardı Leyla Erbil'in. Şimdi e, evet, e, ben de Cixous'ya e, atıfta bulunarak Erbil'in dili e, sentaksı silip süpürerek e, silip süpürerek Cixous'dan aslında bir alıntı. E, yani o e, kullandığı bir deyim bu sentaksı silip süpürme meselesi. Grameri yerle bir ederek, hep yeni arayışlarla dirilerek var olan bir yazar. E, gerçekten bin dokuz yüz yetmişlerde tuhaf bir kadının Nermin'i e, bir karakter olarak da e, genellikle erkek yazar takımının takıldığı bir meyhanede, bildiğin gibi Lambo, e, Lambo'da, evet, meşhur erkek yazarların yüzlerine onların uçkur düşkünlüklerine, kendisinin bekaretinin peşinde olmalarına haykırması, e, yüzlerine vurması, onları sindirmesinden iki bin on üçte tuhaf bir erkeğe uzanan yine kadınların belası, belalısı e, Gorgo'yu kahince anlatması imkansızın olabilirliğini seslenir gibi aslında e, diyebiliriz e, Leyla Erbil için. E, Cixous yine e, buradan selam göndererek e, yitirecek tek bir saniyemizin olmadığını söyler ya, inimizden bir an önce çıkmamız gerektiğini. İşte tam da Leyla Erbil aslında bütün bu arayışlarıyla kendini ve de senin de söylediğin gibi korkusuzca sergiler, ortaya koyar ve dilde isyan etmenin mümkünlüğünün yolunu açar. Hulki Aktunç'un, Aktunç'un Leyla Erbil'in edebiyatı için imlediği gibi esasında e, isyan gramerini yaratır. De, işte biraz önce Kalan'dan verdiğim örnekte de görüldüğü gibi e, bilinç kanatları işlevini gören öfkeyi, işte öfke aslında belki de Leyla Erbil edebiyatında e, mesela konuşulması gereken başlıklardan biri diyebilirim.
Evet. Kesinlikle.
E, diyelim, yani böyle bir soru sorabiliriz. Öfkeyi hiçbir şekilde es geçmememiz gerektiğini hatırlatır bize e, Hulki Aktunç. E, tabii e, Zihin Kuşları'nı okuduğumda ben e, Leyla Erbil'le uzun bir söyleşi vardır orada. E, biraz önce senin de sözünü açtığın gibi erkek egemen dil içinde yazmanın zorluklarından söz eder orada Leyla Erbil. E, var olan dil içinde sürdürülen üretimin, eril zihniyetin amacına ve sürdürülmesine yarayan eklemeler olduğunu dile getirir. Zihin kuşu, işte dile yaklaşımı böyledir. E, ve de benim çok ilgimi çekmişti ve çok e, zihnimi açmıştı. Bu e, kadın yazarlık meselesi var ya, yani e, niye e, kadın yazar diyoruz, erkek yazar demiyoruz e, meselesi ki e, çoğu yazar ya da yönetmen, kadın yazar ya da kadın yönetmen e, hiç buna gerek olmadığını, yazarlığın, yönetmenliğin e, kadınlığı, erkekliği olmadığını e, ileri sürerler.
E, ya da böyle düşünürler. Şey diyor Leyla Erbil yine Zihin Kuşları'nda, aslında kendisinin de başlangıçta buna tepki verdiğini, fakat feminist tahlillerin, yani sürekli kendini geliştiriyor o, e, Freud okuyor, Marksizm okuyor, Marksist literatüre hakim ve feminist literatürle de son derece yakından ilgili. Diyor ki feminist tahlillerin katkısıyla geldiğim noktada kadın yazar demek çok önemli. Yani ben benim bana da kadın yazar denmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Nurdan Gürbilek, Leyla Erbil'in e, cücesini incelediği Çift Kalpli Yapıt isimli makalesinin bir bölümünde cücedeki dil arayışını ele alır. Ve e, bu yapıt çerçevesinde e, bu zaten Kör Ayna e, Kayıp Şark kitabının da temel meselesi bu Harold Bloom'un e, etkilen, etkilenme endişesi kavramı var ya, e, işte bu da şeydir, yaratıcı zihnin benzersiz olma isteğiyle kendinden önceki yazarlardan etkilenmesi arasındaki çatışmada kadın yazarın konumu ne olacak sorusunun sorulması meselesi. İşte Erbil, Cüce'deki dil arayışında kadının tarihsizliğini, soysuzluğunu devralacağı, soy ağacında kendi yaprağını iliştireceği bir dal arayışının peşinden gitmesinin önemini vurgular. Kadın yazar olarak. E, ve der ki Erbil, Leyla Erbil, kendi sesini arayış çabasında ana tanrıçalar dönemine e, geri döndüğünü belirtir. Ee, yine bu şeyde, Cüce'de.
Üç başlı ejderha mesela. O da var. Evet.
Üç başlı ejderha. Benliğini oluşturacak sesini arkaik zamanda arar. M ve Ma sesinin e, peşinden gider. Şimdi bu e, içinde birçok anlam barındıran, anlam ve derinlik
Feryal, e, burada hemen aklıma Yıldız Çılbıroğlu'nun e,
barındıran. Ha, meşhur tabii.
evet kitabı geldi. Onu da söyleyelim. E,
Kesinlikle.
e, M sesinin,
Aha.
bir saniye tam adını bulacağım. Sen devam et istersen. O sırada ben onu arayayım.
Bu e, susmak, sessizlik, iç ses, e, bu kadın yazarlarda çok vardır. Dilin köklerine inmek, yeni bir dil oluşturmak e, ve benliğin peşinde koşma çabası.
Hı hı.
Aslında bizim de o. Yani bir, bir e, program, bir podcast sonra mesela Emine Sevgi Özdamar'da, Özdamar'ı konuşacağımız zaman bu dil oluşturma meselesini tekrar gündeme getireceğiz. Ee, ihlal etmekle, yani bütün bu normları e, dört haftadır konuştuğumuz e, bu kapalı dili, kapalılığı, tüm e, normları ihlal ederek mümkün olabilir ki tam da Leyla Erbil esasında bunu yapmaya çalışmaktadır.
Evet, Yıldız, Yıldız e, Cıbıroğlu, Kadının Yazısız Tarihi M ve N Sesi.
Ee, tamam işte. Tam.
Payel Yayınları.
Evet, evet, evet. Ee, tam çok şey, e, böyle akrabalık var yani aynı e, damardan geliyorlar, e, dili ele alışları arasında diyebiliriz. E, tabii burada hemen e, bütün bunları söyledikten sonra e, Sevgi Soysal'a geçmeden önce Filiz Bingölçe'den, Bingölçe'yi unutmadan anmak gerekiyor. iki bin on altıda kaybetmiştik kendisini. Ee, yıllarca emek vererek hazırladığı bu e, yine e, nasıl bir dil, kendi dilimizi, kadınlar kendi dilini nasıl yaratabilir ya da kendi dilimizi nasıl oluşturabiliriz, o sınırlar nedir, neleri ihlal ederek e, oradan bir damar bulabiliriz. Bütün meselesi oydu uzun bir süre. E, şeyi de var esasında, e, kadın türküleri diye de bir çalışması var.
Hmm.
E, ama esas tabii kadın argosu sözlüğü son derece kıymetlidir. E, Metis yayınlarından e, birinci cilt, ondan sonra Alt Üst yayınlarından e, yayınlandı. E, ne kadar zengin bir dil, kadınların ne kadar zengin bir dili, bu argo dediğimiz dili ne kadar e, bereketli, ne kadar verimli, ne kadar kendi içerisinde saçaklanan bir dil olduğu, kadınların nasıl birbirini anladıklarına ilişkin çok çok önemli bir örnek.
Ben arada o paylaşımları yapıyordum.
Ee,
Şimdi yine devam edeyim. Çok çok zengin gerçekten.
evet, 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 evet.
Evet, evet.
Onu
Var mı şu an senin birkaç örnek bize sunacağın önünde?
e, o bir sonraki e, podcast'te belki onunla başlayabiliriz.
Evet, tamam.
Altında şimdi şey yapamayacağım, e, bulamayacağım.
E, a, buldum, buldum. E, buldum.
Ha, oradan, evet.
Ha, evet.
Ee, mesela bir anda açtım. Kuşbaşı doğramak. Bir kimseyi cinsel açıdan sömürmek.
Hı hı.
<laughs>
Mesela.
Evet. Kusura bamya. Onu biliyoruz.
Ha.
Affedilebilir bir hatadan sonra şaka yollu kullanılır diyor.
Ha.
E, kurt ini, vajina, dişilik organı.
Hmm.
Ondan sonra kukucuk istemeyince pipicik kalkmaz. Cinsel ilişkinin iki tarafında isteği üzerine gerçekleştiğini anlatmak için kullanılır.
Hmm.
Kuurdamak, bir kimseye çok hoşlandığı sinyalini yollamak, kuurdamak mesela.
Hı. E,
Ee, gördün bir sik, kopar da öyle acı. Erkeklere acımamak gerektiğini anlatmak için söylenir. Bu güzelmiş.
<laughs>
Dangıldak, kaba saba, nezaketsiz ve hödük. Dangıldak.
Ve yeni kelimeler aslında öğreniyoruz. Yeni sözcükler öğreniyoruz. Yeni sözcükler türet. Dangıldak ne demek mesela? Ben ilk kez duyuyorum. Dangalak değil, dangıldak.
Kesin. Dangıldak, evet.
Hmm.
Ee, birkaç e, e, podcast, e, birkaç örnekle e, devam ederiz e, Feryal, değil mi? Böyle bir şey yapalım bence, koyalım, serpiştirelim e, podcastlere örnekleri.
Evet, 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 evet. Şey çok iyi olur. Ee, Afrikalı kadınlar da şunu yapıyorlarmış bu atasözleriyle mücadele biçimi olarak, aslında çok yüreklendirici o da. Atasözlerini ters yüz ediyorlar.
Ha,
Erkek yerine kadın, kadın yerine erkek koymak. Mesela iyi bir üne sahip olmak isteyen erkek topalmış gibi sürekli evde oturur.
çok iyi. Harika.
Değil mi?
Harika. Evet.
Yani düşünsün işte. Kadınlar sürekli buna maruz kalıyor filan gibi.
Evet.
Bence podcast'i tamamlayabiliriz. Ne dersin?
Tamam.
Sonra
Öyle yapalım. E, Sevgi Soysal'la devam edelim sonra.
evet.
Evet. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sevgilerle kalın.